Merhaba, bugünkü videoda mevcut olanı hatırlamıyorsak iPhone'umuzun ekran süresi şifresini nasıl değiştirebileceğimizi göreceğiz. Ama önce lütfen abone ol butonuna basın, bize çok yardımcı oluyor. İlk olarak iPhone'umuzun ayarlarına gidiyoruz, üzerine tıklıyoruz ve ayarların içindeyken ekran süresi bölümüne gidiyoruz, bu dördüncü seçenek. Şimdi aşağı iniyoruz ve ekran süresi şifresini değiştir seçeneğine basıyoruz. Değiştire basıyoruz, bu birinci seçenek. Şimdi çok basit, sadece kodu unuttum yazan mavi butona basmamız gerekiyor. Buradan sonra çok kolay, Apple hesabımıza ait e-posta adresini veya telefon numarasını giriyoruz. Sağ üst köşedeki tamama basıyoruz ve ardından bizden şifreyi isteyecek, onu da giriyoruz. Otomatik olarak e-posta veya telefon numarası ve şifreyi girdikten sonra yeni ekran süresi şifresini koyabileceğimiz bir ekran açılacak. Yeni şifremizi giriyoruz ve artık yeni ekran süresi şifreniz hazır. İşte bu kadar kolay. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.